Sahipsizler'de Melis karakterini canlandırırken kendi hayatından ona taşıdığın minicik bir şey oldu mu? Basıyorum. Merhaba, ben Mina Derman. Bugün sizden gelen soruları cevaplayacağım. Büyük para kazanmak mı daha zor, o parayı hak ettiğin gibi yönetmek mi? Yani yönetmek bence daha zor. Çocukken aşırı ciddi bir şey sanıp büyüyünce aslında çok komik olduğunu fark ettiğin bir şey var mı? Yani hayat <laughs> aslında. Yani çok daha büyütüyordum herhalde gözümde. Ama yaşım ilerledikçe hiçbir şeyin o kadar da önemli olmadığını görüyorum. Görüyor insan yani. Bazen yanlış bir zamanlamada doğru insanla tanışıyoruz. Sence doğru zaman diye bir şey var mı? Yoksa doğru kişi her zaman doğru zaman mı yaratır? Bence doğru kişi her zaman doğru zaman yaratır. Ben kadere çok inanırım. Doğru kişi hayatınıza o zaman giriyorsa o zaman doğru zamandır zaten. Zaman size yanlış gibi geliyorsa bile demek ki o da sizin geçmeniz gereken bir sınav. Doğru kişi her zaman doğrudur çünkü. Hayatın bir film olsa hangi sahneyi kesin final sahnesi yapardım? Buna daha vardır herhalde. Yani 23 yaşındayım, daha finali bilemiyorum. <laughs> Ne yapardım? Daha göreceğiz bir şeyler daha. Çocukken zenginlik denince aklına ne geliyordu? Şu an değişti mi? Çocukken zenginlik deyince aklıma böyle mutlu, kalabalık bir aile, refah içinde yaşayan kalabalık insanlar gelirdi. Değişti mi? Yani tabii ki artık daha gerçekçi şeyler geliyor aklıma ister istemez. Ama hala ben sevdiğin insanlarla böyle refah ve sağlık içinde yaşamanın en büyük zenginlik olduğuna inanıyorum. O değişmedi. Büyük bir şey çektim. Büyük hissediyorum. Şu an telefonundaki en utandığın ekran görüntüsüne göstermesen de tarif eder misin? Gösteririm bulabilirsem. Ekran görüntülerine gireyim önce. Yok, çıkmıyor. Yok bende. Yemin ederim yok. Bir bakın. Gerçekten yok. Size ben utandığım bir fotoğraf bulmaya çalışayım normal, olur mu? Ha, şöyle bir ev halim var mesela. Pijamalı, sıfır makyaj, saçma. Utanmıyorum da yani bir tek böyle bir şey mi gösterilir herhalde? Şöyle bir fotoğraf. Size en doğal halimi gösteriyorum diyeyim. Soruyu değiştiriyorum. Şu hayatta hangi konuda para harcarken hiç acımam dersin? Konforum. Konforum için para harcarken asla çekinmem, acımam. Cebimde kalan son parayı konforum için harcarım. Gerekiyorsa sonra işte 0 TL'm kalsın yani otururum birkaç gün evimde parasız bir şekilde ama konforlu olmak kesinlikle en çok para harcadığım şey. Rahatıma çok düşkünüm. İlişkilerde en çok hangi konuda sıfır toleransın var? Sıfır iddialı olmuş biraz. Sıfır tolerans diye bir şeyim yok benim. Çünkü hiçbir şey bu kadar radikal değil bence hayatta. Yani şu olursa kesinlikle bilmem ne falan gibi bir şey diyebilirim mesela ama durumlar ve insanlar bence çok değiştiriyor her şeyi. Yani nasıl bir durumda yaptım ben onu ya da yaptı onu? Neden? Kim? Ne kadar bende yeri olan, değer verdiğim biri falan. Birçok çarpanı var yani öyle şu şunu yaparsa arkadaşlığımı bitiririm, bu bunu yaparsa sevgilim işte ayrılırım falan gibi öyle büyük bir şey bilmiyorum. Yani çok şey diyebilirim. Klasik, klişe, herkesin dediği şeyleri ama kimse öyle yaşamıyor. O da bir gerçek. Küçük bir ritüelin var mı? Hani sana kimse sormasa bile hep yaptığın ama çok anlamlı olan. Yok, yok, yok.
Para için asla yapmam dediğin bir şey var mı? Kendi çizgimden çıkmam hiçbir şey için. En son hangi şeye asla yapmam deyip 3 gün sonra yaptın? Bu aynı diğer o cevapladığım soru gibi böyle hani asla yapmam falan gibi bir şeylerim de yok benim açıkçası. O anda yapmam derim. İnsanız, değişkeniz. Sonra yapasım gelir, yaparım falan. Bunu da çok büyük bir şey olarak görmüyorum yani. Hani ama yapmam demiştin falan. Yapasım var ama şu an yani. Olabilir bence yani. Sence herkesin hayatında en az bir kere yapması gereken saçma bir şey ne? Ben mesela yanlış metroya binip son durağa kadar gitmeyi tavsiye ediyorum. Ben de şunu tavsiye ediyorum. Bence herkes yaşamalı bunu. Bir gün mesela tercihen gece <laughs> çok güvendiğin insanlarla acayip bir eğlence, böyle hiçbir şey düşünmediğin, sadece eğlenme odaklı olduğun felekten bir gece bence herkes yapmalı. Ara ara çok lazım oluyor bence. İtiraf et, en son hangi bahaneyle arkadaşlarınla buluşmaya gitmedin? Setim var, ben yapamam, ben gelemiyorum ki. İstesem de gelemem ben. Set var. Bir insanı tanımanın en güzel yolu onunla bir yere geç kalmak bence. Sence senin hangi özelliğin sadece böyle stresli anlarda ortaya çıkıyor? Ha yani beni nasıl tanırsınız? Yani öyle biri değilim, öyle tanımazsınız ama görmediğiniz bir yüzümü evet stresli anlarda nasıl görürsünüz? Sinirlenirim. Sinirli bir Mina görürsünüz yani. Şeyi ben hiç sevmem çünkü ben acayip organize bir insanım. Plan program yaparım, sadık kalmayı çok severim. Ve plana uyulmadığı zaman, uyamadığım zaman ya da mesela trafiğe kalıyorum, geç kalıyorum, bir şey bir şey falan acayip sinirlenirim. Hiç hoşlanmam. Her şey planlı olsun lütfen. Teşekkürler. Sence aşkta en tehlikeli şey ne? Çok fazla güvenmek mi yoksa bir gün sevememek mi? Ay tabii ki bir gün sevememek. Öyle bir şey olur mu? Bir tane duygun yok artık, öyle düşün yani. Çok korkunç bence. Çok fazla güvenmek nedir? Yani ya güvenin boşa çıkar, üzülürsün. Tamam okey, hepimiz üzülüyoruz zaten. Hayatta her şey üzebiliyor herkesi yani. Ya da ne güzel güvenmişim iyi ki hayatımın insanıymış dersin, sevinirsin. Çok şey bir şey yok da bir gün sevememek acayip bir şey bence. Bir gün sinirlenememek, bir gün üzülememek gibi falan bir şey. Hayatında sadece bir kişiye teşekkür etme hakkın olsa kime ederdin? Anneme. Çok net. Hiç konuşmaya gerek yok. Ben küçükken hep büyüyünce her şeyi bileceğim sanırdım. Şimdi büyüdüm ve hiçbir şey bilmiyorum. Sen büyüdükçe hangi konuda meğer o kadar da kolay değilmiş dedin? Çalışmak, ilişki, sorumluluklar, her şey. <laughs> Yani her şey eskiden daha kolaydı tabii ki. Yaşımız büyüdükçe her şey zorlaşıyor. Hayat kaotikleşiyor. O yüzden spesifik bir cevabım yok galiba. Sahne korkusu diye bir şey hala var mı sende? Böyle bazen sahne öncesi minicik bile olsa. Ay tabii ki var yani. Korku değil o bence de. Heyecan gibi bir şey. Bazen iyiye çalan, bazen böyle gerginliğe çalan falan bir his. Ki olmalı bence zaten. Oyuncuyu çok diri tutan bir şey olduğuna inanıyorum. Çekeceğimiz şeye göre, sahnenin duygusuna göre olabiliyor yani. Gerildiğim, heyecanlandığım falan oluyor tabii ki. Bir arkadaş grubunda sonsuza kadar bir rolün olabilir. Hangisini seçerdin? <laughs> Bunu ben şöyle söyleyeyim. Ben seçmedim ama var. <laughs> Hepimizin bir rolü var bizim arkadaş grubumuzda. Benimki soytarı. <laughs> Soytarı diyorlar bana. Çünkü şöyle bir özelliğim var benim. Varmış yani, yaşaya yaşaya ben de öğreniyorum. Espri yaparak güldürmüyorum kimseyi. Yani komik bir halim var herhalde anlamadığım. Mesela bir arkadaşımız işte canı sıkkın olsun, ona desteğe gidelim falan. Ben direkt gelince mesela böyle bir <laughs> Hina falan diye bir başlanır gülmeye falan, anlamıyorum yani. O yüzden o güldürme şeyimden dolayı biraz da nasıl denir, kaba lakaplar var hepimizin. O yüzden onu da soytarı olarak şey yaptık. Soytarı yani güzel bence. Daha kötü de olabilirdi. Teşekkürler. Sence bir sahneyi unutulmaz yapan şey oyuncunun samimiyeti mi yoksa izleyenin kendinden bir şey bulması mı? Sahneyi unutulmaz yapan şey oyuncu için oyuncunun samimiyeti. Yani çok gerçekten o sahneyi yaşadığını ve çok güzel ifade edebildiğini, karşındakine anlatabildiğini hissettiğinde o sahne senin için unutulmaz oluyor. Seyirci için de izlerken kendinden bir şey bulduğu bir şey unutulmaz oluyor. Yani aslında ikisi de, ikisi birden. Zaten ikisi birbirini besleyen şeyler. Gerçekten merak ediyorum. Instagram'da gezerken Allah'ım bu ben diye içinden geçirdiğin son şey neydi? Atmışımdır bence ben bunu arkadaşlarıma falan kesin. Bakayım mı bir? <laughs> Benim bu güzellikle bu üzgün ruh ne alaka <laughs> diye bir şey yazdım. <laughs> Ela da şey yazmış, seni de expose ediyorum. Uf cidden. <laughs> Evet. Bu şaka bu arada yani. Öyle aramızda. Para kazanmak için vazgeçtiğin bir hayalin oldu mu? Yok, olmadı benim. Ben hayallerimi yaşayıp para kazanıyorum bir de üstüne galiba. Evet, çok şanslı bir kesimdeyim. Sahipsizler'de Melis karakterini canlandırırken kendi hayatından ona taşıdığın minicik bir şey oldu mu? Böyle sadece senin bildiğin küçük bir benzerlik mesela. Basıyorum. Söylemeyeceğim. <laughs> Ha, güzel, setle alakalı şeyler de üst üste çıkmaya başladı. Sahipsizler setinde başına gelen en saçma şey neydi? Çok saçma bir gün yaşadım ben. Onu anlatayım biraz size. Bir gün ben kustum sette. Böyle midem çok kötüydü falan. Sonra tansiyonum düştü kustuğum için. Ve boynum tutuldu. Ve hareket de edemiyordum. Tansiyonum düştüğü için başım da dönüyordu. Ve o halde 3 sahne çektim. Böyle şey gibiydim. Nasıl denir? Yani ruhum bedenimde değil gibi böyle oturuyorum sadece. Lafımı söylemem gereken yerde Tutku söylüyor lafımı sağ olsun. Ben tekrar ediyorum sadece ve 10. take'te hala hani kafama koyamamıştım hiçbir şey. Ha okey, bu laftan sonra ben konuşacağım falan. Öyle bir şeydeydi. Aklım havadaydı yani. Çok hastaydım ve acayip saçma bir gündü benim için. Sahipsizler'deki Melis'in ruh halini anlatmak için bir şarkı seçmen gerekse hangi şarkı olurdu? Sahipsizler'deki Melis'in ruh halini zaten bana biri anlatsın <laughs> lütfen öncelikle. Yani çok karmaşık bir kız. Bir kere yaşından sebep daha çok genç, ergenlikte yani henüz ve hiç hayatımızda karşımıza çıkabilecek arkadaşlarımızın, çevremizin yaşamadığı, bizim başımıza gelmeyen olaylar yaşıyor. Acayip ağır bir şeyler yaşıyor. Onları kaldırmaya çalışıyor. Kız deliye yakın bir şey yani. O yüzden çok da ruh halini ben bile size anlatamam ama galiba Athena ben böyleyim diyebilirim. İzleyiciye asla gösterilmeyen ama sizin sette çok değerli olmuş küçük bir detay var mı? Mutlaka vardır. İzleyiciye gösterilen bir şey ama bizim gördüğümüz gibi gösterilmeyen bir şey Balat. Bizim için artık çok kıymetli hale geldi. Biz Balatlıyız gibi bir şey yani. Başta biraz kaotik geliyordu. Çekim yapmak da hala çok zor zaten. Çünkü çok fazla insan, turist var oluyor her zaman. Ama yavaş yavaş o duruma da alıştık ve böyle çok güzel yerler keşfettik. Boşluklarımızda geziyoruz, çok güzel yerlerde yemek yiyoruz falan. Balatlı olduk yani, o mahalle olayını çok sevmeye başladık. Dizide Melis çok güçlü duruyor ya. Sen gerçek hayatta Melis gibi olmak ister miydin yoksa onun bazı yönlerini bırakır mıydın? Onun çoğu yönünü bırakırdım. Öncelikle Melis gibi olmak istemezdim. Ama güçlü duruyor demişsin. Tabii ki güçlü olmak ister herkes. Ve ben de bir tık o bir şeyler yaşarım ama işte başımı eğmem duruşu biraz vardır bende de. Kendimden de bir şeyler katıyorum o anlarda oynarken yani. Bir sahnede gözyaşların rollerden değil de gerçekten içinden döküldü mü? Mesela bunu Melis için ağlamadım, kendim için ağladım dediğin bir an var mı? Ya ben şunu doğru bulmuyorum, bunu yapmıyorum. Ağlarken kötü bir şey aklına getirmek, kötü bir senaryo yazmak, işte ne bileyim sevdiğin birini kaybettiğini düşünmek falan duyuyorum çünkü bunları. Bu bana şey anlamında çok sağlıksız geliyor. Sonuçta biz her gün setteyiz ve bunu her gün yaparsak bu çok iyi bir enerji değil yani. Ben tamamen o anda Melis olmaya çalışıyorum ve onun hissettiği şeye göre sevinmeye ya da üzülmeye ya da ne hissediyorsa ona göre oynamaya çalışıyorum. Sadece tabii ki şöyle şeyler oluyor. Gene Melis yerinden bir duyguyla ağlarken varsa ağlıyorsun. Her şeyi aradan çıkarıyorum yani. Hani, oh zaten ben de işte ağlayasım varmış falan diyorum ve öyle çok güzel akıyor. Bu arada farkını da izlerken görebiliyorum yani. Ha, burada ağlamışım falan diyorum. Hiç tam o anda şans eseri değişen bir hayat anın oldu mu? Mesela o gün o insanla tanışmasaydın bugün bambaşka bir yerde olurdum dediğin. Tabii ki ya. Bence hayat bundan ibaret zaten. Yani benim oyunculuğa başlama serüvenim olsun, ilişkim olsun, setlerde tanıştığım arkadaşlarımdan birkaçıyla bu kadar güzel aile gibi olduk. O setlerde denk gelebilmiş olmamız olsun falan. Hepsi bence kader ve denk geliş anları. Hayat bence bundan ibaret. Para senin için özgürlük mü, güvenlik mi yoksa güç mü? Para öncelikle özgürlük bence. Kesinlikle özgürlük yani. Günümüzde çok önemli bir şey. Yani parasız hiçbir şey yapamadığımız için maalesef kesinlikle özgürlük diyorum. Sette bir gün pat diye karakterle ilgili tüm ezberin uçsa ne yaparsın? Bir anda doğaçlama mı yaparsın yoksa durur musun? Doğaçlama zaten bizim Kılıç ailesi olarak göbek adımız. Yani biz şöyle oynuyoruz <laughs> arkadaşlar. Bakıyoruz sahneye, okuyoruz. Konsept olarak hakim oluyoruz.
Ne oluyor? Okey sen onu tamam tamam falan böyle. Sonra bizi atıyorlar sahneye bir anda ve izliyorlar. Okey oldu falan ya da şurayı değiştiririm falan gibi bir akış oluyor artık. Çünkü birbirimizin ilmini o kadar güzel aldık ki ve karakterlerimize o kadar artık alışığız ve sahip çıkıyoruz ki. Herkes kendi karakteri bunu nasıl söylerdi, nasıl tonlardı, bunun zaten çok farkında ve ona göre oynuyor. Birbirimizle olan ilişkimiz de aynı şekilde. Ben bunu ortaya atsam diyorum işte Turgut abi kesin bir cevap verir falan. Biz hep doğaçlıyoruz yani ve bence çok samimi şeyler ortaya çıkıyor öyle olunca. Hep sahneler konuşuluyor ama sahne arkası çok şey öğretiyor. Kamera arkasında öğrendiğin en büyük oyunculuk dersi neydi? Oyunculuk değil de kamera arkasında ben oyuncu büyüklerimden diyeyim. Böyle kendime çok idol gibi gördüğüm, öyle aldığım oyuncu büyüklerimden sette nasıl olunur öğrendim öyle diyeyim. Bunu yaparsam ne olur? Bunu söylemezsem ne olur? Bunu bu kadar yaparsam ne olur? Şu kadar yaparsam ne olur? Bunları hep gözlemliyorum ve aslında gene bu da oyunculuk ya. Mesleğimiz sadece sahnede oyuncu değiliz, sette de oyuncuyuz. Yani bazı durumları nasıl karşılayacağımı öğretti bana kamera arkası çok. Bir sahnede ciddi olman gerekirken göz göze gelip güldüğün, kontrolü kaybettiğin bir an yaşadın mı? Önce hakkımı yedirmem kimseye. Şunu söyleyeyim, ben öyle gülmem çok. Hani kendimi kaybedip bir an patlamam durup dururken. Sadece bazı anlarda, özellikle bazı isimlerle şansın yok. Yok yani, mümkün değil, öyle bir hakkın yok. Mesela başta gülmüyorsun falan. İkincide böyle bir sırıtır gibi oluyorsun, toparlıyorsun. Üçüncüde artık senin sinirlerin bozuluyor zaten ve kopuyorsun. O çok şeyle alakalı. Tabii ki modumla da alakalı oluyor ama karşımdaki insana göre de çok değişiyor. Genelde gülmem. İsimleri mi? Tamam hadi vereyim. <laughs> Bir tane şöyle bir şey. Şimdiki işimden örnek vereyim. Turgut abi, Turgut Tunçer. Öpüyorum onu buradan. Kendisi acayip komik bir karakter canlandırdığı için kendi de kendine gülüyor bazen. Bir şey yapıyor ve ben ne yaptım ya falan hepimiz kopuyoruz. O hani durum komiği bir olay. İkincisi Oktay abi. Oktay Kaynarca. Onun şöyle bir problemi var. O komik olan bir şeye gülmüyor. Ona bir anda geliyorlar. Gayet ciddi masada 30 kişi falan otururken bir sahne çekiyoruz. Bir şey söylemesi gerekiyor falan ve bir anda mesela gülmeye başlıyor. O koptu demek. O artık bir süre gülecek yani falan. Biz anlıyorduk hemen işte o zaman. Herkes gülmeye başlıyor onun hallerine zaten şey oluyor. Tamam tamam toparlayacağım, toparlıyorum. Bırakın ben de falan oluyor böyle. Daha da komik, daha da gülüyoruz. Özellikle o ikisidir herhalde. Ben Mina Derman. Bugün Onedio'da sizden gelen soruları cevapladım. <laughs>